Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Google Chrome'dan nasıl eklenti kaldırılır veya uygulama kaldırılır, bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle Google Chrome'umuzu açıyoruz. Ee, Google Chrome'un içine entegre edilen uygulamalardan bahsediyorum arkadaşlar. Google Web Store'dan yüklediğimiz, bunu yükleyip e, nereden kaldıracağını bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Bu konuda onlara yardımcı olmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi e, ekranın en sağında e, üç tane alt alta çizgi olan bir bölüm var. Buraya tıklıyoruz ve buradan ayarlar diyoruz. Ayarlar açıla dursun. Evet, geldi. Buradan arkadaşlar uzantılar bölümüne geliyoruz. İşte tam da burası e, Google Chrome'un uzantılarının, yani yüklediğimiz uygulamaların olduğu bölüm. Buradan e, Chrome'a yüklü olan bütün uygulamaları görebiliyoruz. Ben e, YouTube Downloader e, isimli uygulamayı kaldırmak istiyorum. Ama burada başka seçenekler de var. İsterseniz bu uygulamanın etkinliğini kısa bir süre için durdurabiliyoruz. Böyle. Bakın gördüğünüz gibi pasif hale düştü. E, etkinleştir dediğimde renkler daha bir koyu hal aldı. E, veya e, bunu tamamen kaldırıp yani geri dönüşüm kutusuna gönderebiliyoruz. E, ben şu an kaldırmak istiyorum size göstermek için. E, çöp kutusu resmine tıkladım. E, buradan kaldır dersem kaldırır. Buradan kötüye kullanım bildir işaretine tıklarsam e, bunu kötüye kullanım olarak Google'a bildirir. Yani nasıl kötüye kullanım? E, virüs saçıyor olabilir e, veya işte sizin kredi kart hesaplarınızı veya bilgilerinizi çalmaya çalışıyor olabilir. Böyle bir şeyden şüpheleniyorsanız veya antivirüsünüz bu uygulamayı kurunca hata vermeye başladıysa e, bunu e, tıklayıp kaldır diyebilirsiniz. E, biz böyle bir şey görmediğimiz için sadece kaldır diyoruz ve gördüğünüz gibi o uygulamayı kaldırmış olduk. İşte arkadaşlar e, sizler de benim yaptığım gibi Google Chrome browser'ınızdan bu e, eklentileri kaldırıp yükleyebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın.